Doğru ve verimli çalışmak sınava hazırlık sürecinde çok önemli bir yere sahip. Bu konuyla ilgili size güzel bir video hazırladım. Başarıyı arttıran taktikler videosuna hoş geldiniz. İlk taktiğimiz sınırları zorlayın. Ders çalışma kapasiteniz otuz dakika ise kendinizi kırk beş dakika aralıksız çalışmaya zorlayın. Kapasiteniz bir saat ise kendinizi bir buçuk saat çalışmaya zorlayın. Sonuç olarak ders çalışma kapasitenizi iki iki buçuk saatlik sürelere çıkarmalısınız. Unutmayın, T Y T yüz otuz beş dakika, A Y T yüz seksen dakika. Siz kapasitenizi iki iki buçuk saatlik periyotlara çıkartırsanız sınav süresince konsantreniz bozulmayacak, dikkatsizlik ve odaklanma sorunları yaşamayacaksınız. iki. Güne erken başlayın. Sürekli evde, evde olduğumuz bu günlerde karşılaşacağımız en büyük risklerden bir tanesi de gece geç vakte kadar uyanık kalıp gündüz geç vakte kadar uyumaktır. Her insanın ders çalışmaya hazırlanması, çalışma süresi, çalışmanın günün hangi saatinde daha verimli olacağını kişi kendisi belirler. Bazıları dağınık, bazıları düzenli bir ortamda çalışır. Bazıları müzik dinlerken, bazıları da sessiz sakin bir ortamda çalıştığında performansının daha yüksek olduğunu düşünür. Fakat ihmal edilen kısım şurası. T Y T sınavı saat on on beşte başlıyor ve yüz otuz beş dakika sürüyor. A Y T sınavı saat on on beşte başlıyor ve yüz seksen dakika sürüyor. Sınava sınıf ortamında ve bu süre zarfında oturduğunuz yerden kalkmanıza izin verilmeden giriyorsunuz. Yani canım sıkıldı, ben bir su içeyim, telefonuma beş dakika bakayım, buzdolabını açıp bir şeyler tırtıklayayım diye lüksleriniz olmayacak. O yüzden bu atmosfere, bu şartlara kendinizi ve en önemlisi zihninizi, beyninizi alıştırmalısınız. Sevgili öğrencim, bir. Çalışmaya en geç saat onda başlamayı alışkanlık haline getir. iki. Çalışmalarını ortalama iki saatlik ders periyotlarıyla gerçekleştir. üç. Zamanlı çalış. T Y T matematikten herhangi bir konuyla ilgili on beş on altı soruluk bir test çözeceksin. Bu test için kendine yirmi dakika zaman ver. Başlarda belki testin yarısına bile gelemeyebilirsin ama zamanla testin sonuna kadar geleceğini göreceksin.
Eğer bu test için zaman sınırlaması koymazsan sınavda karşılaşacağın senaryo muhtemelen şu şekilde olacaktır. Türkçeyi bitiriyorsun, saate bir bakıyorsun, bir saat kalmış. Sonra moralin bozuluyor. Matematiğin yarısına geldiğinde zaten sınav bitmiş oluyor. Böyle kötü bir durumla karşılaşmamak için hangi dersten testini çözüyorsan çöz, hangi derse çalışıyorsan çalış, kendine mantıklı ve tutarlı süreler belirle. Dördüncü başarıyı arttıran taktik, bol deneme ve doğru strateji. Bol deneme çözmelisin ve deneme stratejini kendin belirlemelisin. Arkadaşlar haftada en az bir T Y T, bir A Y T denemesi çözün. Tabii ki bunlara ekstra matematik, problem, paragraf vesaire denemeleri de eklemen gerekir. Denemeyi test gibi değil, deneme gibi çöz. Yani gerçek sınav gibi zamanlı. Örneğin cumartesi saat onda oturup bir T Y T denemesi. Pazarda saat onda oturup bir tane A Y T denemesi patlatabilirsin. Denemelerden sonra boş ve yanlış soruların çözümlerini muhakkak öğren. Zaten denemelerin artık video çözümleri oluyor. Çözemediğin soru tipini bir sonraki denemede yine çözemediysen o konuda sorun var demektir. Yani deneme analizlerini iyi yapın gençler. Denemede net arttırmanın en önemli yolu altın kuralı iyi analiz yapmaktan geçer. Hangi dersten başlayacağını kendin belirlemelisin. Herkes için geçerli mükemmel bir strateji yoktur. Ben kendi üniversite sınavımda kendi stratejimden bahsedeyim. Önce Türkçenin yarısı, sonra matematiğin yarısı, sonra Türkçenin kalan yarısı ve matematiğin kalan yarısı fen sosyal şeklinde çözmüştüm. Tabii ki bu stratejiyi sınav anında belirlemedim. Deneme sınavlarında bana en uygun, en verimli stratejiyi kendim deneyerek buldum. Siz de bu süreçte kendi stratejinizi oluşturun ve hep öyle devam edin. Her ders için muhakkak süre ayırın. Bütün sınavı Türkçe ve matematiğe ayırmayın. Örneğin bir sayısal öğrencisisin. elli dakika Türkçe, altmış dakika matematik, on beş dakika fen ve on dakika sosyale zaman ayırarak T Y T denemesinde bütün sorulara bakabilirsin. Önemli olan her derse vakit ayırmanız. dört altın kuralı unutmayın. bir. Sınırlarını zorla. iki. Güne erken başla. üç. Zamanlı ve planlı çalış. dört. Bol deneme, doğru strateji. Haydi gençler, yeni güne daha planlı çalışarak daha güzel başlayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.